Şer yollardan hayra yöneldiğinde kişide kendini bilmek ibadet. Maddi manevi her bir canlıya yardım amacıyla yelmek ibadet. Fırsat kaçırmayıp böyle bir zamanda insandan insana olmalı fayda. Nefse uyup, nefse uyup kaş çatması kolay da öksüzün yüzüne gülmek ibadet. Her şey zamanında, her şey çağında, mutluluklar artar sevgi bağında. İç çeke çeke ağladığında yetim gözyaşını silmek ibadet. Sözünü önce tart sohbet ederken, gösterişten kaçın hayra giderken, sakın ha, sakın ha tok yatma aç komşun varken, rızkını ikiye bölmek ibadet. Haksız baban da olsa tanıma hatır. Başını yastığa huzurlu yatır. Fukaranın hakkı sadaka fıtır. Onu da ölçülü vermek ibadet. İbrahim, Ayşe, Ahmet, Fatma, şer nefsi koyma bedende. Hizmet kervanına gel, gel katıl sen de. Vade edip, vade edip son nefese gelende, tevhidi tekbirle ölmek, ölmek, ölmek ibadet.